Bir insan hikayesi. Kerem Gümüşsoy Adana'da yaşıyor. Emekli öğretmen. Yıllarca çocuklarla paylaştığı sevgisini şimdi çiçekler üzerine yoğunlaştırdı. Kozan'ın gülü Çiçek Hoca her görenin yüzünde bir gülümseme yaratıyor.
Gençlerden gencim maşallah. Çiçekler geç bırakıyor.
Çiçeklerle enerji buluyor, onları yanından hiç ayırmıyor. Herkes onu Çiçek Hoca olarak tanıyor.
Çiçek Hoca dediğin zaman Kozan'da bilmeyen olmaz.
Artık ben buna alışmışım ya. Para kaybetsem zoruma gitmez, çiçek kaybetsem zoruma gidiyor.
yetmiş altı yaşındaki Kerem Gümüşsoy Adana'da yaşıyor. Emekli öğretmenin çiçeklere olan sevgisi küçük yaşta başlamış.
Biz bahçıvancı çocuğuyuz. Bahçeyle uğraşırdık, zepseyle uğraşırdık. Evvelden sizi bahçede biz ekerdik bunları. Bol olurdu. Oradan beri devam eder.
Çiçek Hoca'nın bütün hayatı çiçekleri. Çiçek Hoca bahçede çiçek yetiştiriyor. Evinin odasında, balkonunda ve hatta teras katında dahi çiçekleri yetiştiriyor.
Gümüşsoy sevgisini öğrencilerine de aşılamış.
Bir de öğretmen olunca öğrencileri de alıştırdım. Okula dikiyorum ya. Onlar da evlerine dikiyor. Gelirken de bana getiriyor. Ben de vatandaşlarıma, resmi kurumlara, dostlara hep dağıtıyordum böyle.
Çiçek Hoca Kozan'ın gülüdür.
otuz otuz beş yıldır tanırım. Çiçek Hocam budur.
Kozan'da onu tanımayan yok ancak ismiyle değil Çiçek Hoca olarak tanınıyor. Çarşıda, pazarda dolaşırken yakasındaki, cebindeki çiçekleri ihmal etmiyor.
Cebime böyle koyuyordum. Vatandaş diyordu ki hoca çiçeğin solmuş ya, boynunu büküyor ya böyle. Sonra bir kutu yaptım buna. İçine su koydum. Şimdi diyorlar ondan sonra bu çiçeği niye solmuyor?
Her zaman çiçeği burada. Bir de kendisi çiçek gibi. Baksana güler yüzlü ya.